Bence sen A'ya git Onur. Kensei B.
Pardon C.
Döneriz sonra.
Sonra dönersiniz.
Onur aşağı gidiyor.
Onur <laughs> orası değil lan. <laughs> A dedik amına koyayım, orası değil lan. <laughs>
Ben geçeyim dayı şöyle. Bırak. Ananı. Ben düşeceğim amına. Ya nereye gidiyorsun oğlum ben? <laughs> Oğlum şeyi tansiyonu attım şuradan aşağı oğlum 500 metre götürdüm.
Ben tutuyorum burada. Ben burada tutuyorum.
Tamam abi tut. O zaten bir kere yedi benden, o akıllı. Bak bana atıyordu. Aa olmadı. Bırak. Yes sir. Dur şeyimi doldurayım. İsmail oyala orada, oyala orada.
Ne oyalayacağım abi? <laughs> Atarım gider. Aklın gider aklına.
Bak
<laughs> Yap kayıp düşüyorum. Ben de buraya koydum.
Tansiyon net ortadan gelecek. Bak şimdi bak. Ben burada duracağım, tamam mı? Bak burada durunca adamlar zannediyor ki işte buraya tuzak kurduğu için orada bekliyor. Ortadan gelecek o yüzden. <laughs>
Geliyor geliyor. Black Prior geliyor. Black Prior geliyor. Black Prior. Lan oğlum.
Geliyor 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 geliyor.
<laughs> Çok iyi oğlum ya. İkisi bir düştü ya bir daha.
Black Mirror buradan geliyor.
Gelsin bakayım. Ben atacağım, tamam.
At at.
Abi.
Aa fuck, öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm.
Çaktırma çaktırma çaktırma, kalkma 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 kalkma. Kalkma diyorum değil mi sana?
Bak bak yere yattı. İsmail dayan geliyorum lan, dayan geliyorum amına koyayım.
Ya abi böyle bir özürlü oyun mu olur ya? Chat'tesiniz.
Lan burada amına koyayım gelişine. Dayı sen şimdi dur dur ama. <laughs> Atıyorum İsmail ya, soldan al onu.
Oğlum beni bozdun lan.
Geliyor buradan. Ya girme girme oraya, girme işte.
O onu bekliyor zaten Raci.
Onlar orada mı kalıyor? Bekle bekle bekle. Yapmayın.
Amına kodumun oğlu. Ha, ne oldu lan?
Adam nasıl takılıyor aşağı atıyor oğlum, sen duruyorsun mal amına.
Şuraya bir gideyim.
Bak hele buldum. Aa dördüm açıldı amına.
Öyle.
Ben de atayım mı dördü?
Evet sevgilim. Onur öldü ya. Onur ölme. Onur öldü abi.
Gerçek oynayışımı mı yapayım illa? Amına kodumun çocuğu seni ha? Ha? İlla seni ben böyle şey mi yapayım yani? Sinir mi ediyorsun beni? Sırf adamı atayım diye oynuyorum. Atmayacağım ama.
Orada yatırmış amına sikiyor.
<laughs> Demek ya.
Ne yapıyorsun lan orada?
Şuradan biri gelirse atacağım <laughs> gizli. Gizli pusu abi.
Amına görünmüyorsun sanki ya.
Görünmüyor mu oğlum?
Ha buraya geliyor İsmail, gel gel gel.
Geliyorum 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 gel gel. Tuzak var mıydı orada?
Yok.
Bayağı şu an yardıma ihtiyacım var.
<laughs> Ha siktir be.
Bu kadar basit abi.
İlk bak şurada takıldı ya.
Bak şimdi gel gel gel.
Şuraya takıldı ama.
<laughs> Salak. <laughs> Ya benimki yetişmedi ama oldu. Yani her türlüsü oldu yani.
Oğlum bot mu attı ne
Oğlum bok <laughs> göndermiş. Adam bok göndermiş. Oğlum ölüyor musun? Raci ölüyorsan bitiyor bu arada.
Ananı.
Çık çık geri çık. A'da da adam var. İki kişi A'da işte zaten, başka yok. Yaktın.
Radyo nasıl?
Oo Burkay. Burkay taşımış abi. <laughs>